Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov, Isık Göl kıyısında yer alan Karakol kayak üssünde dinlenerek turistlere seslendi. Japarov'un kayak yapmasının bir videosu sosyal ağlarda yayınlandı. Başkan Cumhuriyetin kayak merkezlerinin reklamını yaparak Kırgızistan'ın kış turizmi ülkesi olduğunu kaydetti.
Урматтуу достор, бүгүн 1-январь 2022-жыл. Биз Каракол лыжа базасында лыжа тээп жатабыз. Бул абдан дүйнө жүзүндөгү ондукка кирген лыжа базасы.
Sevgili arkadaşlar, bugün 1 Ocak 2022 Karakol Kayak Üssü'ndeyiz.
Трассанын узундугу 4,5 километр түзөт.
Bu üs dünyanın en iyi 10 üssünden biri.
Келип лыжа тээңиздер, беш жылдыздуу отель бар, баардык шарттар менен.
Rotanın uzunluğu 4,5 kilometre.
Мындан сырткары Чүй өрөөнүндө Орловкада
Kayak yapmaya geliniz. Burada tüm servisli 5 yıldızlı otel var.
ал лыжный база түнкүсүн дагы лыжа тепсе болот.
Ayrıca Çuy bölgesinde Orlovka'daki geceleri kayak yapabileceğiniz de bir kayak üssümüz var.
Андан сырткары ЗИЛ, Глобус, Кашка Суу жана Чуңкурчак деген лыжа базаларыбыз бар.
Daha Zil, Globus, Kashka-Suu ve Çunkurçak gibi kayak alanlarımız da mevcuttur.
Келиңиздер, чет өлкөлүк досторду, туристтерди чакырамын.
Yabancı arkadaşlarımı ve turistleri davet ediyorum.
Баардык жактан шарттар бар, келип лыжа тээп, эс алып кетиңиздер.
Videoda kayak üssünden güzel kareler ve karakolda dinlenen yabancı turistlerin yorumları yer alıyor. Orada havanın her zaman güzel olduğunu belirtiyorlar. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Özbekistan, Kazakistan ve Slovenya'dan gelen konuklar karakolun doğasının ve hizmetinin mükemmel olduğunu söylediler. Benim adım Sasha.
Меня зовут Саша, я приехал из Казахстана, из города Алматы.
Kazakistan'ın Almatı şehrinden geldim.
На курорте Каракол катаюсь уже, наверное, 10-й или 20-й раз.
Yaklaşık 20. kezdir Karakol kayak üssünde bulunuyorum. Her yıl başında 2 haftalığa geliyorum.
Приезжаю сюда каждый раз на Новый год, на 2 недели.
Çok güzel bir yer. Otantik güzergah, insanları konukperver, yemeği de harika.
Очень классное место, аутентичное, приятные люди, хорошая еда, всегда хорошая погода.
Havası çok temiz ve doğal.
Всем рекомендую Каракол и Киргизстан.
Karakolu ve Kırgızistan'ı herkese tavsiye ederim.
Ben Teksaslıyım ve Karakol'a geldiğim için çok heyecanlıyım. Sadece güzel doğanın değil, aynı zamanda temiz havanın ve güzel ağaçların da tadını çıkarabilirsiniz. Bu harika tatilimizden gerçekten keyif alıyoruz ve buraya tekrar gelmeyi umuyoruz.
Ben Rusyalıyım. Sadece tatil için geldim. Misafirperverliği gördüm. Buralar çok rahat, güzel dağlar, güzel insanlar, her şeyi çok sevdim.
Taşkent'teyiz. Her şeyi seviyorum. Harika bir rota, harika insanlar, harika bir ülke, doğa. Herkese mutlu yıllar.
Ben Yekaterina, Slovenya'dan geldim. İlk defa da buradayım. Bu kadar güzel bir altyapı beklemiyordum. Karakol'da olmak gerçekten harika. Yine gelmeyi düşünüyorum.
Айдар. Мен Қазақстан, Көкшетау қаласынан. Қазір семьямен, бала шағамен келдік.
Benim adım Kaydar. Kazakistan, Kokşetau'dan ailemle birlikte geldim. Yeni yıl için dinleniyoruz. Adrenalin çok yüksek. Karakol harika bir yer. Açık havayı sevdim.
Сөз жоқ.
Мы сами приехали с Алматы.
Biz kendimiz Almatı'dan geldik. Kazakistan'da da kayak yapacak yerlerimiz var ama biz ortamı daha çok beğendik. Bir yeni yıl peri masalı hissi verir. Yamaçlar yeni başlayanlar için çok rahat ve konforludur. Gerçekten çok memnunuz.
Нам больше понравилась атмосфера. Здесь ощущение.